Herkese merhaba. İllegal Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz Sedat Şahin. Sedat Şahin kimdir? Nerelidir? Yaptığı organizasyonlar, yaptığı işler, yaptığı ticaretlerle ilgili bilgi vereceğiz sizlere. Sedat Şahin, Samsun'un Bafra ilçesindendir. Sedat Şahin ismi ilk olarak 1993 yılında Çağlayan'da bir arabanın içinde vurulan yakın adamları Cihan Kaplan ve Esabil Karataş'a yönelik suikastten sorumlu tuttuğu Hacı Çapan'ın öldürülmesiyle duyuldu. Gerçek adı Mehmet Nafi Çapan olan Hacı Çapan 1996 yılında hastaneden taburcu olduğunda vurularak öldürülmüş. Sedat Şahin soygun, haraç alma gibi olayların aralarında bulunduğu 3 ayrı suçtan gıyabi tutuklu olarak uzun süre arandı. Hakkında Bursa Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verilmiş 6 yıl 11 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan Şahin'in Alaaddin Çakıcı tarafından desteklendiği öne sürüldü. Sedat Şahin Almanya'da Alman polisi tarafından ortaklaşa yürütülen operasyon sonucunda Berlin'de bulunan ve yeni doğum yapan eşi Buket Erener'in ziyaretine gittiği sırada 22 Eylül 1998'de sahte İtalyan pasaportu ile yakalandı. 10 Nisan 2000'de Türk Interpol görevlileri nezaketinde uçakla Türkiye'ye getirildi ve 11 Nisan 2000'de hakkında İstanbul DGM'nin verilen cürüm işlemek amacıyla teşekkül oluşturmak suçundan gıyabi tutuklandığı vaci ile ve çevrildi. Bu kararla tutuklanan Sedat Şahin, Bafra'da sahtecilik suçundan yargılanarak aldığı 3 yıl, Bursa'da adam yaralanmaya azmettirerek suçundan aldığı 6 yıl 12 ay kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle Niğde'de cezaevine gönderildi. Sedat Şahin ve Alaaddin Çakıcı geçmişe dayanan dostluklarından bozulmasına neden olan karşılıklı atışmalar ve bir süre medyada yer aldı. Sedat Şahin ismi gündemde son olarak Saral ailesiyle beraber geldi. Şahin ve Saral grupları arasında ilk çatışmada polis kayıtlarına göre şöyle çelişmişti. Saralların adamı Mert Altan Sarı Yıldız ile Şahin'in yeğeni Zekeriya Kocaman aralarında anlık başlayan ve tartışma sonucu silahlı çatışmaya girerler. Sarı Yıldız'ın açtığı ateş sonucu Kocaman felç olur. Şahin bundan Saral'ı sorumlu. Aralarında yapılan görüşmelerde Saral bu teklifi kabul etmez. Ancak tetikçi Mert Altan Sarı Yıldız ve birlikte İtalya'ya giderler. Orada tutuklanır, tahliye olduktan sonra da Roma'da sokak ortasında Şahin'in adamlarınca 31 Ocak 2005'te öldürülür. Sedat Şahin'in şifreli telefon görüşmelerinde Saral'ın öldürülmesi için vatandaşın ciğeri lazım dediği ve öldürdüğünü duyunca sigarayı bıraktım ifadesini kullandığı öne sürülür. Bu olayı soruşturan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla başlatılan Sara operasyonunda Sedat Şahin de aralarında bulunduğu 53 kişi yakalandı. Bu kişilerden 20'si tutuklandı. Telefon dinlemelerindeki şifreler çözülünce Şahin'in talimatıyla Hüseyin Saral öldürüldüğü iddianamede yer aldı. Sedat Şahin için 3 kez ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle dava açıldı. Saral ailesiyle Sedat Şahin arasında yaşanan bu gerginliğin sonucu olarak birçok çatışma meydana geldi. Son olarak araya Sami Hoştan girerek tarafları barıştırdı. Mart 2005'te tahliye olan Sedat Şahin bir gün sonra İstanbul'da düzenlenen operasyonda 30 adamıyla birlikte yeniden gözaltına alındı. Şahin, Kadıköy'de bir iş yerinin kurşunlanması, bir kişinin öldürülmesi ve silahlı çatışmaya girmesi olaylarından tekrar yakalandı. Ayrıca şunları belirtmemde de fayda var. Emniyetin 2021 verilerine göre 257 silahlı adamı ile Alaaddin Çakıcı ve Sarallardan sonra Türkiye'nin en büyük 3. mafya örgütüdür. Bu sıralamayı 253 silahlı adamı ile 4. sırada Sedat Peker takip etmektedir. Şahinler Bafra merkezli olup İstanbul'da etkindir. 2004'ten beri bu diğer Karadenizli mafya örgütü Sarallara yaptıkları kanlı çatışmalarla ünlüdür. Bu çatışmaya daha sonra İstanbul Bahçelievler Çetesi olarak bilinen Şirinler Mafyası da ve Şahinlerden yana taraf olup çatışmalara müdahale oldu. 4 mafya grubunun 2004'ten ta 2017'de kadardaki çatışmalarda basınlarda yer alan verilere göre 20 kişi hayatını kaybetti ve bir kişi felç kaldı. Ölenlerin arasında Saralların ilk lideri Hüseyin Saral, Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin, Şirinler Çetesi olarak Kenan Şirin bulunmaktadır. Ayrıca Sedat Şahin, Alaaddin Çakıcı, Erol Evcil ve Haluk Kırcı gibi büyük mafya liderlerinin avukatı olan Atalay Cebesoy da saldırı sonucu hayatını kaybetti. 2021 Temmuz'dan itibaren İzmir'de Buca cezaevinde mahkumdur Sedat Şahin. 3 Kasım 2022 tarihinde yapılan mahkeme duruşmasında Kamber Ocaklı davasından tahliye kararı almasına rağmen Sedat Şahin ve diğer davaların dolayı cezaevinde kalmaya devam etti. Ayrıca şunu da belirtmemde fayda var ki Sedat Şahin adlı kriminal olarak 1984'e kadar geriye gitmektedir. Ana akım basında ilk defa 1993 yılında geçmişe dönük bir hesaplaşma yüzünden yaşanan ölümlü bir çatışmada geçti. Şunu da eklersek daha iyi olur. Alaaddin Çakıcı'nın desteği ve yol ayrımı nasıl oldu? Sedat Şahin 90'lı yıllarının başlangıcından 2000'lere kadar Alaaddin Çakıcı tarafından desteklenmiş. 2000'lerin başında Sedat Şahin, Alaaddin Çakıcı'nın en yakın dostu olarak bir diğer mafya Erol Evcil ile sorun yaşaması üzerine Alaaddin Çakıcı şu açıklamayı yapmıştı. Erol Evcil'i 150 Sedat Şahin'e değişmem. Bize blöf ölüm getirir. Bu açıklama sonrası Sedat Şahin ve Alaaddin Çakıcı bir yol ayrımına girdi. Karşılıklı hediye ettikleri lüks araçları birbirlerine iade ederler. Çakıcı'nın MHP Erzurum milletvekili adayı Haluk Primoğlu ve diğer telefon görüşmesi yaptığı Sedat Şahin'i sildiği de ortada. Peki ilk çatışmalarda nasıl oldu ve kimler öldürüldü, kimler öldürdü? 1984'te Sedat Şahin iki adamı Cihan Kaplan ve Esabil Karataş, Gaziantep'li uyuşturucu kaçakçısı Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş'ın 10 kilo uyuşturucudan Avrupa'ya sattı. Ancak Kaplan ve Karataş, Hacı Çapan ve Hüseyin Termuş'un 730 milyon lirasını vermedi. Uzun süre bekleyen Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş 1993'te Sedat Şahin iki adamı Cihan Kaplan ve Esabil Karataş'ın Hüseyin Temurtaş'ın oğlu Ramazan Temurtaş'ı araçların içerisinde öldürdü. Hüseyin Temurtaş'ın nasıl öldürüldü? 1993'te iki adamı öldürülen Sedat Şahin intikam için harekete geçti. 7 Ocak 1994'te Sedat Şahin adamları Mustafa Sönmez ve Zekeriya Kocaman, aynı zamanda Dursun Ali, Hüseyin Temurtaş ve oğlu Çetin Temurtaş'ın Çağlayan'da araçları ile seyir halindeyken başka bir araç tarafından uzun namlulu otomatik silahlarla ateş açarak öldürüldüler. Olay sonrası Sedat Şahin'in 9 adamı yaralandı. Peki Hacı Çapan nasıl öldürüldü veya nasıl yaralandı? Sedat Şahin, Hüseyin Termuş'un ve oğlu Çetin Temurtaş'ın öldürülmesinden dolayı tutuklanmış. Tutuklanmasına rağmen cezaevinde adamlara emirler vermeye devam ediyordu. Hüseyin Temurtaş'ın ortağı Hacı Çapan'ı öldürtmek istedi. 1994 Aralık'ta Hacı Çapan ve 9 yaşındaki kızı araba içerisindeyken Sedat Şahin adamları tarafından araçları tarandı. Hacı Çapan ve kızı yaralı olarak. Sonrasında Hacı Çapan tabii ki de öldürüldü. İntikamı için Sedat Şahin direkt Hacı Çapan peşini bırakmıyordu. Hacı Çapan 1996'da hastane çıkışında Sedat Şahin adamları tarafından, bundan sonraki konu tabii ki de Sarallara geçiyor. Sarallar aynı zamanda Türkiye'nin dediğim gibi mafya babalarının ve mafya örgütlerinin en başında yer almakta. Sedat Şahin 2000 yılında tahliye olduktan sonra 4 yıl boyunca Türkiye gündemine girmedi. Ancak 2004 yılında bir alacak verecek meselesi yüzünden dönemin büyük mafyalarından biri olan Sarallar ile karşı karşıya geldi. 2004'te yaşanan bu silahlı çatışmanın etkileri günümüzde hala ve hala devam etti. Peki Saralların lideri Hüseyin Saral nasıl öldürüldü? Şahinlerle yapılan toplantı ölümle sonuçlandı tabii ki. Sedat Şahin tarafından olayın faili Hüseyin Saral gösterilince Hüseyin Saral aynı ay içinde İtalya'ya kaçmıştı. 29 Ekim 2004'te Hüseyin Saral üzerinde uyuşturucu bulundurmak nedeniyle İtalyan polislerince yakalandı. Bu olay üzerinde Şahinlerin Hüseyin Saral'ın İtalya'da olduğunu tespit. Hüseyin Saral 3 ay cezaevinde kaldıktan sonra 26 Ocak 2005'te tarihinde serbest haberi alan Sedat Şahin ve yakın adamı Dursun Ali ile beraber İtalya'ya gitti. Hüseyin Saral'ın yerini tespit eden Sedat Şahin 31 Ocak 2005'te Hüseyin Saral'ı bir otoparkta çapraz ateş etti. Hüseyin Saral olay yerine öldü. Hüseyin Saral'ın yerini Şahinler tarafından tespit edilmesi ve ile ilgili iki teori öne sürülmektedir. Birinci teori şöyle. Hüseyin Saral'ın İtalya polisleri tarafından yakalanması nedeniyle yerini ifşa olduğu ve Sedat Şahin'in böylelikle Hüseyin Saral kaldığı ülkeyi ve yeri tespit ettiğidir. İkinci iddia ise şöyle. O dönemin Hüseyin Saral'ın sağ kolu olan Mehmet Ali Büyüksaraloğlu'nun Hüseyin Saral'a ihanet ettiği iddiasıdır. Yıllar sonra Hüseyin Saral'ın kaldığı yerin bilgisini Büyüksaraloğlu tarafından Sedat Şahin'e bildirildiği iddia edildi. Öyle ki olaydan 12 yıl sonra Hüseyin Saral'ın oğlu Hüseyin Mert Saral babasının ölümünün yıl dönümünde 31 Ocak 2017'de babasının ölümüyle ilgili istihbarat sağladığı iddiası nedeniyle babasının eski sağ kolu Mehmet Ali Büyüksaralı'yı silahla öldürdü.